Merhaba arkadaşlar, Kır-Land Sukulent Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize merhaba diyorum. Evet, bundan 4-5 gün öncesinde gördüğünüz gibi bu kelle almış olduğumuz sukulentlerimizi ekmiştik. Bugün de yapraklarımızın ekimini sağlayacağız. Şimdi bunlar benim yaklaşık açıkçası herhalde bir ay kadar olacak. Bir ay öncesinde yapraktan koyduğum olmaya başlayan sukulentlerim. Görüyorsunuz bu şekilde. Hepsini yavaş yavaş göstermek isterim. Yani yaklaşık bir ay içerisinde arkadaşlar şu göstermiş olduğum boyuta ulaşıyor. Bir ay içerisinde. Şu birazcık daha fazla bir süreçte olan bir yaprağım. Belki 2 ay falan olmuştur. Evet, bunlar dediğim gibi 1 ila 2 ay içerisinde büyüyen yapraktan yetiştirmiş olduğum sukulentlerim. Şimdi yine bunların ekimini sağlayacağız ve birlikte oluşumunu gözleyeceğiz. Evet. Bunları tür tür ekmek istiyorum şu şekilde.
Gelsin buraya.
Arkadaşlar bunlar baldi yaprakları. Ben dediğim gibi bunu da aynı şekilde toprağı çok hafif nemlendiriyorum. Sadece üstten nemlendiriyorum fıs fıs yoluyla. Ve şu şekilde toprağa yerleştiriyorum. Evet, şu şekilde biraz daha hatta belki sabitleyebilirsiniz. Bakın bunları da böyle öylesine atmıştım bu küçük saksı altlığına. Kendi kendine bu şekilde oluşmuş. Yani aslında böyle toprağa ekmeden bile sadece bir saksıya atarak kendi kendine köklenmesini, oluşmasını bekleyip daha sonrasında toprağa yerleştirebilirsiniz. Ben bazen öyle yapıyorum. Bazen bu şekilde direkt yaprağı toprağa yerleştiriyorum. O anki duruma bağlı açıkçası. Evet, bu da yine baldi. Kökleri olduğu için kökleri zarar görsün istemiyorum. O yüzden şöyle yavaşça yerleştiriyorum bunu.
Aman durga.
Evet, yine bu da bir baldi. Yani bu da bazen böyle bir daldan 2 tane, 3 tane verebiliyor. Bazen tek bir tane veriyor. Bazen kristata dönebiliyor. Yani gelişimleri farklı farklı. Hep birlikte gözlemleyeceğiz. Dediğim gibi. Bazen hiç yapraktan açıkçası vermeye de biliyor yani. Çürüdüğü de oluyor yaprağın. O yüzden bu birazcık böyle sonu sürprizli.
Temizlik yapacağım ben. Temizlik Çek.
Bir uğraş. Evet, bu sıraya bu şekilde badeler ektik. Bu sıraya da şu şekilde jelibon dediğimiz sedum jeli, onları ekeceğim.
Gel sabunu süper sıcak. Tamam mı?
Tamam anneciğim. Bu şekilde. Arkadaşlar bunları böyle iki güne bir hafif hafif fıs fıs yoluyla nemlendirirsek daha çabuk açıkçası kök oluşumu oluyor. Ben o şekilde gözlemledim. Bu sırayı da bu şekilde jelibonlardan ekmiş olalım. Bir de renkli olan Aurora vardı. Pembe renkli olan. Bu kırmızı sedum olarak geçiyor.
Tamamdır. Yeter.
Yan tarafına da onlardan ekelim. Evet. Sukulentlerin ihtiyacı olan tek şey güzel bir gün ışığı, güzel bir verimli toprak ve ara ara sulama. Ve birazcık da tabii ister istemez seviyoruz.
Tamam.
Sevgiyle de büyüyor bunlar.
Demek bitti. Demek bitti anne.
Teşekkür ederim anneciğim.
Güzel dedi.
Evet, bundan çok fazla almamışım. Açıkçası birazcık daha almak isterim. Artık onu ben sonra, videodan sonra kendim şu şekilde buralara ilave edip bu sırayı doldurmayı düşünüyorum. Şimdi şurada da dragolarımız var. Bunları ekeceğim. Dediğim gibi bunlar çok çok nazlı büyüyen bir tür. Yani ben öyle büyütebildim. Gerçekten uzun bir vaktimi aldı benim yetiştirmek. Yani bir yıl kadar. Şurada bir saksı var. Evet, göstermek isterim. Bir yıl içerisinde şu boyuta getirebildim ancak. O yüzden birazcık yavaş büyüyor. Ama sonuç olarak büyüyor. Büyütebildim yani. Şurada yine bir tane atmışım ama bunu ne zaman ektim ve bu boyuta geldi açıkçası bilmiyorum. O kadar çok ki bazen farkına varamıyorum yani. Evet, bunları da şuraya ekelim. Bakalım arkadaşlar, ekmiş olduğumuz bu yapraklardan kaçı bize yavru verecek, kaçı vermeyecek. Yine şunlar da Victor, pardon affedersiniz, Vera. Vera yaprakları. Bunlardan da şu şekilde ekelim. Çok sıcaklarda tabii ki dikkat ediyorum. Birazcık daha böyle yerlerini değiştirip daha az güneş almalarını sağlıyorum. Ya da önlerinde böyle bir poşet gererek güneşi filtreliyorum kendimce. Bir sera, ufak bir sera oluşturuyorum onlara.
Evet, bu sırada evet, şunlar da fret ivesi yapraklarımızdı. Bunları da şuraya ekelim. Bunlar işte biraz susuz kalmışlar. Aslında su vermem gerekiyor. Yani kapalı kalan yerlerdeki sukulentlerde yaz aylarında işte unlu bit dediğimiz bir hastalık var. Maalesef o oluyor. O yüzden olabildiğince aslında sukulentler dış mekan bitkisi yani. Daha çok dışarıda bakmak gerekiyor. Doğanın her yerinde sukulentleri görebiliyoruz. Ben önceden gördüğüm şeylerin sukulent olduğunu açıkçası çok fark etmiyordum. Ama ilgilenmeye başladıktan sonra ve türlerini öğrendikten sonra baktım ki aslında doğada karşımıza çoğu yerde böyle çıkabiliyor yani. Evet arkadaşlar, bakın bunlar örtücü türler. Ben de tesadüfen gezerken böyle kayalıkların diplerinde yetişiyor olarak gördüm. Ve oradan kendim topladım. Bu şekilde büyüdü. Hatta saksılarımda görüyorsunuzdur. Birkaç tanesi de böyle çok güzel yayıldı. Yani dediğim gibi aslında her yerde yetişiyor var. Tamamen doğaya uyumlu, adapte. Ekstra böyle hani ilgi bakım gerektirmiyor. Sadece dediğim gibi kapalı alanda kalmaması gerekiyor. Açık alanı daha çok seviyorlar. Güneşi çok seviyorlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.